Yeah. Uh-huh.
Arkadaşlar fuardaki diğer araç e, Kia Picanto. Küçücük, çok fazla büyük değil. Ama baktığınızda iş görür mü? Görür tabii ki. E, kendisine göre bir araç. Çok büyük değil, evet. Arkasına bir bakalım. Sonra size içini göstereceğim zaten şey olarak. Direksiyon konsol kısmını. Çok fazla büyük değil arkadaşlar. üç kişi buraya sığıyor zaten. Hani ha Opel Corsa ha Kia. E, bu zaten Güney Kore bir araç. Burada aynı zaten. E, dört cam otomatik iki bin yirmi dört modelde olsun değil mi dört cam otomatik? Bazılarında olmuyor arkadaşlar, öyle demeyin. Şimdi şoför mahalline geçeceğiz. Arkadaşlar e, şoför mahalline geçmeden önce buradaki tuş takımlarını sizlere göstermek istedim. E, zaten plastik, metalimsi değil. Burada bir ayna ayarımız mevcut. Gayet güzel. Burası metalik arkadaşlar. Devamına gelecek olursak direksiyonumuz bu şekilde. Ee, biraz sanki detaylı görünüyor buradan baktığınızda. Ee, ses açma, kapatma, artık ekranla ilgili diğer ayarların olduğu tuş takımları biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar güzellik olan işte ekranımız var. Ekran da güzel. Çok büyük değil. Ee, bir tık küçük ama şöyle söyleyeyim. Ee, bu, bu araca tam yeter arkadaşlar. Çok fazla büyük değil. Yine aynı şekilde klimalarımızın olduğu bölüm. Ve burada telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada on iki voltluk yani yüz seksen wattlık bir e, çakmaklığımız mevcut. U S B'mizin olduğu yer Type-C. Daha sonra burada bir boşluk var arkadaşlar. İşte artık buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada ne var? Burada da bir e, artık küllük niyetine koyulmuş bir e, küllük, yani direkt olarak küllük diyebiliriz. Yine buraya bir bardağınızı koyabilirsiniz. Aracımız zaten otomatik vites. E, vitesin tutuşuna falan bakmak istiyorum böyle de şık duruyor arkadaşlar. Güzel yani. Şurası arkadaşlar arkanın tabii yine e, ne derler buna, bardaklığı.
Ne bileyim de şişe falan koyarsın oraya.
Evet arkadaş diyor şişe de koyarsın bunu çekince diyor.
Şişe şişe falan.
Bardak da koyarsın, şişe de koyarsın, evet. Başka size göstereceğim arkadaşlar. Kia'mızın anahtarı da bu şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Şık, güzel, ee, fena değil. Güzel bir anahtar. Yanları metalik. Buraları plastik. Güneşliğimiz bu şekilde. Işığı falan yok. O bizim flaşımızın ışığı bu arada. <laughs> Ee, kapattık. Aynı şekilde burada bir ışık var. Açılıp kapanan. Burada da bir arkadaşlar, Kerem'in kafası değmesin kafana. <laughs> Yine aynı şekilde aynısı yani ışıklı değil zaten arkadaşlar bunlar.
Aynı zaten.
Klima ızgaralarımızı sizlerle göstermek, sizlere göstermek istedim. Bu şekilde plastik olarak tasarlanmış. Başka size arkadaşlar ne gösterebilirim? Ee, arka koltuğu görmüştünüz zaten.
Evet, evet, farklı farklı var.
Şimdi e, aracımızı bir çalıştırmak istedim. Çünkü bir bakalım ekranımız nasıl bir ekran. Bu şekilde e, bir ekrana sahip. Burada şey de mi açık? Heh, tamam.
Navigasyon falan gösteriyor biliyorum. Evet, harita falan.
E, şimdi ekranımıza geçelim arkadaşlar. Burada işte artık menü tuşundan, e, navigasyonundan tutun. Ne isterseniz sizi yönlendiriyor. İşte ekranı kapat diyor. Kapattık, açtık. Çok aşırı bir e, şey var mı? Neden ses geliyor? Çünkü çok açılmış, sesi açılmış. İşte buradan radyoya bağlanabiliyorsunuz. Sesi de iyi arkadaşlar da çok fazla açmak istemiyorum. Çünkü YouTube telif biliyorsunuz. Bu şekilde bir ekranımız var. Harita, navigasyon gördüğünüz üzere gayet güzel, hoş arkadaşlar. Akşamları da tabii bu şekilde bir e, görünüme sahip oluyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Biz diğer aracımıza geçeceğiz. Onu artık ayrı bir şekilde size göstereceğim.